Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kahvaltıya yumurtalı semizotu kavurması hazırlıyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani bu tarife bayılacaksınız arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi de söylemek istiyorum. Bir adet soğanımız var. Ne kadar yapacaksanız o kadar ayarlayabilirsiniz malzemeleri. Şöyle biraz semizotumuz var bu şekilde. Büyük büyük kullanıyorum, zaten eriyor. Sonrasında sıvı yağımız, pul biberimiz, tuzumuz, karabiberimiz ve iki adet de yumurtamız var. Ben bugün kendime yapıyorum. O yüzden iki yumurta bayağıca bir yeterli geliyor. Dediğim gibi malzemeleri tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. O zaman ben artık bu güzelliğin hazırlanışına geçmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, bu arada şöyle bir sahanda yapacağım. Dediğim gibi kendime yapıyorum ve az yapacağım. Şöyle üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Sonrasında bu güzelliği ocağa alıyorum. Önce soğanlarımı biraz kavuruyorum. Sonrasında semizotlarını atacağım. Onlar da biraz eriyecek. Son olarak işte yumurtasını kıracağım ve biraz da baharatlandıracağım. O zaman artık bu güzelliğimiz ocağa kavrulmaya gidiyor. Ve yeniden herkese merhaba. Yumurtalı semizotu kavurmamız servise hazır. Gerçekten hem pratik oluyor hem de çok ama çok lezzetli oluyor. Evlerinizde de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ben kahvaltıda da yiyorum valla. Ee, öğlen de yiyorum, akşam da yiyorum. Yani ne zaman istiyorsa canım o şekilde yiyorum ama kahvaltıya da bayağıca bir doyurucu oluyor. Kesinlikle evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Zaten tüm aşamaları gördünüz arkadaşlar. Bayağıca da bir kolay ve pratik. Artık o zaman ben bu güzelliği yemek istiyorum. Videomu da burada sonlandırıyorum. Sizlerle de artık burada vedalaşıyoruz. Tarif videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.